Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani bugün arkadaşlar Minecraft oynayacağız ama arkadaşlar Minecraft gösterdiğim gibi bu kesin PS mod yapacağız arkadaşlar. Bu kesin ikincisini yapıyoruz arkadaşlar. İkincisini yapıyoruz. Başka bir sürümle yapacağız. 1.0 değil arkadaşlar. 1.14.20 filan arkadaşlar. Şöyle çeviren ters oldu. Önce bu Minecraft 1.14.20'yi yükleyeceğiz arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Google'a giriyoruz. Ara seçeneğine basıyorsunuz arkadaşlar. Ara seçeneği. Oraya Minecraft 1.14.20 APK yazıyorsunuz. Arkadaşlar zaten buradan aşağı iniyorsunuz. Bakalım. Buradan çıkmadı arkadaşlar. Çıkmadı. Ben de çıkmadı arkadaşlar ama ben de çıkmadı. O zaman şöyle diyeceğiz. Durun arkadaşlar. Ben şunu bir kapatayım. Niye? Kapatayım şunu. He. He. İndir, indir, indir diyeceğiz arkadaşlar. İndir çıkıyor. İndire bas. İndire girdiğinizde zaten şöyle şöyle diyor arkadaşlar. Aşağı iniyorsunuz. Bakalım, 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 bakalım. Bakıyorum arkadaşlar ben şu siteye girelim arkadaşlar. Bilmiyorum, bu siteye bakalım bir. Ben evet. Download seçeneğine basıyorsunuz arkadaşlar çıktığınız zaten. Sonra left işareti geliyor. Left'te bekliyorsunuz yüklenmesini arkadaşlar. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 1 saniye. Sonra download dediğin zaman Minecraft 1.14 arkadaşlar size ayrıntılar çıkacak. Ben bunu indirdim. Ben bunu indirmiştim. Öyle söyleyeyim ben. Ben bunu indirdim. Şimdi arkadaşlar ben bunu indirmiştim. Buna gerek yok ama arkadaşlar siz yükleyin. Siz yükleyin arkadaşlar. Şimdi Minecraft böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Ona bastım, bilinmiyor. Uygulama hazırlanıyor diye bir şey geliyor. Şimdi yükleye basıyorsunuz. Minecraft'ı yüklüyor zaten. Bedava bedava yüklenmişsin. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar yüklenmesini. Ben yükleyeyim bir. Bekleyin, yükleyene kadar uzun sürer.
Evet arkadaşlar, hala bekliyorum, yüklenmedi. Şu an biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Çok sürdü. Hadi be. Yükleniyor, yükleniyor. Hadi arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Arkadaşlar hadi diyorum. Yükleniyor. Size şey çıkarsa ayarlara gideceksiniz. Tamam deyince ayarlara gidiyorsunuz. Orada bilinmeyen kaynakları açacaksınız arkadaşlar. Ama ben bilinmeyen kaynakları açtığım için yükleniyor arkadaşlar. Öyle bir sorun çıkmıyor. Arkadaşlar onu yaptığınız zaman kilit ve güvenliğe gidiyorsunuz ayarlarınıza. Orada bilinmeyen kaynaklara basıyorsunuz. Bilinmeyen kaynaklara bastığınız zaman çıkıyor zaten orada. Ona bastığınız zaman çıkıyorsunuz. Zaten sonra siz uygulamayı yükleyebiliyorsunuz böyle. Minecraft'ı yüklüyorum. Bende çıkmıyor arkadaşlar. Ama bilinmeyen kaynakları açtığım için çıkmıyor. Şimdi biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Çok çok da daha var arkadaşlar. Şimdi yükleniyor. Hala yükleniyor. Evet, yüklendi. Şimdi açalım arkadaşlar oyunumuzu. Açalım bir. De. Şimdi bakalım bu Minecraft'a. Minecraft 1.14.20'ye bakalım bir arkadaşlar. Sürümümüze. Şimdi bekliyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi Minecraft işareti geliyor arkadaşlar. Yükleniyor şu anda. Mojang işareti gelmedi. Mojang işte diyor Minecraft 1.16.0.51 sürümlerinde çıkıyor. Şimdi bekleyeceğiz. Bekleyelim şimdi. Bekliyoruz arkadaşlar. Uzun sürecek bu biraz. Ve hala bekliyoruz. Bekle, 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 bekle. Arkadaşlar bunu yapmamız çok uzun sürecek yani. Biraz da acık kasacak. Bir de ben arkadaşlar ben de reklama giriyor ama sizde hiç reklama girmeyecek. Reklama girmeyecek arkadaşlar. Sizde reklama girmeyecek. Şimdi bir bakalım arkadaşlar Minecraft 1.14 14 oyna diyelim. Şimdi oyunu oluştur diyelim arkadaşlar. Yeni dünya oluştur.
Arkadaşlar bunu dünya oluşturmamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir dünya oluşturmayalım. Allah Allah. Yanlıştı. Evet arkadaşlar ben de oyun çöktü yanlışlıkla. Size çökmeyecektir. Size söyleyeyim. Ama reklama girecek diye. Ben de reklama girmeyecek. Size çökme sorunu olmayacak ama ben oluyor. Rams'da oluştuğum zaman bir şey hesabı diyor. Şimdi ben yapmayayım arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar tekrar. Tamam arkadaşlar yani bir şey olmadı. Şimdi bundan çıkıyorum ben arkadaşlar. Minecraft'ı komple kapatacağız. Önemlisi bu. Çünkü böyle olacak. Şimdi oyuna niye girdiniz ya? Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size link verdim açıklamalar kısmında size link vermiştim. Şimdi o linki açacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar sizden verdiğim linkten şimdi bekliyoruz. 4 5 saniye falan bekleyeceğiz arkadaşlar. 1 saniye sonra dosyayı indir seçeneğine basıyorsunuz. Şimdi diyor ki dosyanın boyutu 4 bekleyiş milyon sonra 8 bin çıkar. Arkadaşlar bu tablette oluyor. Sadece tablette oluyor. Android üzerinden tablet oluyor arkadaşlar. Telefonda olmuyor. Söyleyeyim. Şimdi indir seçeneğini bastığımız zaman bir dosya indir. O dosyayı aç diyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizi Minecraft'a atacaktı arkadaşlar. Allah Allah. Arkadaşlar bekleyin, benim Minecraft'a atacaktı. Ama atmadı. Bekleyin arkadaşlar dosyayı. Şimdi tekrar diyorum arkadaşlar. Sizi Minecraft'a atacak. Açacaktı arkadaşlar. Atacaktı. Dosyayı aç dediğimiz zaman hem Minecraft'ta bizi atıyor. Attı bizim arkadaşlar bizi Minecraft'ta. Şimdi Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz. Java editi, Java filan geliyor arkadaşlar yanınıza. Şimdi arkadaşlar %100 Minecraft'ımız arkadaşlar PS oluyor. PS tam oluyor arkadaşlar. Yani öyle yani yaptırmışlar. Öyle güzel olmuş. Şimdi Şimdi bekliyoruz arkadaşlar Minecraft'ın açılmasını. Şimdi 1.14.20 sürümlerde oluyor arkadaşlar. Öyle. Şimdi açıldı Minecraft'ımız. Şimdi Minecraft önce Cihazı fotoğraflaşmaya izin vereceğiz arkadaşlar. İzin ver ve içeri aktarma başlatıldı gelecek. Şimdi Java bilgileri içeri aktarıldı geliyor arkadaşlar. Şimdi biz Steve tarafına girelim arkadaşlar. Şöyle şunu Steve seçelim. Şu anda biz Steve'iz. Arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara neden giriyoruz? Onu soracağım. Şimdi video kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şuraya ekran alanı değişti falan var. Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Şurada uyum profili var. Onu klasik yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra global kaynaklara gidiyorsunuz. Etkin tarafı burada. Bir kitaplarda bir yazan yere girdiğim zaman Java UI 14 Official bir filan nokta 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 var arkadaşlar. Etkinleştiriyorsunuz onu. Sonra buradan aktifleştiriyor. Şimdi profil Steve adımız Eymen Sefa olsun arkadaşlar. Ben adımı Eymen Sefa zaten. Şimdi Eymen Sefa. Sefa koyduk. Şimdi ben dil tarafından Türkiye zaten arkadaşlar profil. Tamam. Şimdi buradan çıkacağız. Şuraya girelim. Bakalım kumanda kontrolünü açacağız arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Modumuz etkinleştiriliyor arkadaşlar. Çok ne kadar güzel olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Güzel güzel mi bilmiyorum. Minecraft %100 mü olmuş? Minecraft PS mi olmuş diye bilmiyorum. Şimdi Minecraft PC sürümü gibi oldu gibi arkadaşlar. Bana şimdi başlayacağız arkadaşlar. Şu an hala bekliyoruz. Şimdi bekleyeceksiniz. Uzun sürecek. Evet. Evet arkadaşlar, ben biraz bekleyeceğiz. Ben de oyun şey gitti, çöktü ya. Çökmesin de. Arkadaşlar sizde çökmeyecektir söyleyeyim. Hiç çökmeyecektir hem de. Şimdi evet arkadaşlar Minecraft PS ekranımız geldi. Seçenekler kısmına geldiğimiz zaman evet arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım burası normal Minecraft ama hayır. Evet arkadaşlar tam PS olmuş burası da. PS sürümüne kavuşmuş. Şimdi video kısmına geldiğim zaman burası söyle işte. Bakalım mouse dokunmaya giriyorum. Burada da var. Video kısmına giriyorum. Bakalım bakalım bakalım.
Bot görünümü, ekran bacakları fast. Üstünde sistemi var. Uy. Şöyle saatini göster açık alsın. Fov açık. Fov da açık arkadaşlar. Bulutlar açık. Slash saatini göster. Parlaklık geliştirici özelliği, bunu biraz 1 yapıyor. 0 1 yapıyoruz ve böyle oluyor. Bundan çıkıyoruz. Done ediyorsunuz. Şimdi Minecraft PC gibi görünüyor. Burası değişmemiş arkadaşlar. Burası değişmemiş. Hem başarılı girdiğiniz zaman bakalım burası da değişmemiş. Biz bir oyna diyelim. Oyna. Hem. Şimdi böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bunu tek oyunculu diyelim. Şimdi gördüğünüz gibi Minecraft PC ekran, Minecraft PC gibi olmuş burası. Yeni dünya oluştur diyelim. Şimdi yeni realm diyor. Yeni dünya oluştura giriyoruz. Ve böyle bir şey oldu. Hem de şimdi böyle dünya adına giriyoruz arkadaşlar. PC gibi görünüyor burası da. Dünyanın adı, başarı kapat diyelim. Şimdi dünya adını ne yapalım? Eymen Craft yaptım arkadaşlar. Şimdi yeni dünya fazla şey açıyorum. Böyle devam et. Dünya devam et. Diğer havası da açık diyelim biz arkadaşlar. Şimdi zorluk normal olsun. Böyle kapatalım biz şu gameplay'i. Dünya öyle varsayın smile düz. Şimdi yeni dünya oluşturalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Biraz uzun uzun falan sürecek. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Uzun sürüyor. Evet. Kaynak paketleri yükleniyor. Şu anda Minecraft PC olmuş burası da. Şimdi ben de arkadaşlar omlet acele anlamışsınızdır. Şimdi bekliyoruz açılmasını. Dünyamızı, oyunumuza dönelim arkadaşlar. Uzun sürüyor. Dünya oluşturuluyor. Evet arkadaşlar, burası da Minecraft PC olmuş. Minecraft hep PC bilgisayardaki gibi olmuş arkadaşlar. Bilgisayarda zaten siteden indiriliyor. Minecraft Java Edition falan geliyor arkadaşlar. Şimdi bir girelim dünyamıza. Dünya oluşturuluyor diyor. Bekliyoruz. Ve bekleyelim biraz. Hadi, hadi, hadi. Hadi be. Arkadaşlar, videoyu kapatacağım artık. Hani herkese bay bay diyorum. Bay bay.
Kapatılmadı arkadaşlar ama ben bilmiyorum, video hemen kapat. Benim haberim olmadan video kapatılıyor. Arkadaşlar böyle bir sorun çıkacak diye düşünüyorum. Çıkacak. He. Açıldı dünyamız arkadaşlar. Evet, Minecraft PC olmuş. Burası arkadaşlar. Şimdi böyle bir gidelim. Şöyle ses açık mı? Açık. Açalım bir sesimizi. Şimdi benim Minecraft PC olmuş burası arkadaşlar. Arkadaşlar tuşlar görünmez oluyor, kaldırılıyor. Görünmez oluyor. Arkadaşlar bunu PS gibi oynamak istiyorsanız arkadaşlar tuşların yerini ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Envanterini nereye açtığınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben en sona gidiyorum arkadaşlar. Onun yanında bir tane şeye basıyorsunuz. Bakın envanterini buradan açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın nasıl olmuş. Minecraft PC gibi olmuş. Şimdi buradan taslaklara giriyorum. Meşe alıyorum. Şimdi şeye giriyoruz arkadaşlar. Buraya girelim. Şimdi çıktım ben arkadaşlar yanlışlıkla. Bekleyin arkadaşlar. Ben bir şey yapıp geliyorum.